Hirami Ahmet Paşa İlim ve Hizmet Derneği olarak Fahri Kainat Efendimizin Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun hadisi şerifini ve Hazreti Ali Efendimizin bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum sözünü kendimize düstur edindik. Geleceğin ilim ve bilgi dolu hafızlarını yetiştirmeye devam ediyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bu yolda her daim hakkı hakikati gözeterek, Kur'an'ı ve Peygamber Efendimizin sünnetini rehber edinerek, ilim dünyasına yetenekli hafızlar yetiştirmeye çalışırken, sizlerin de desteklerine ihtiyaç duymaktayız.
Bir hafızın, bir aylık burs katkı bedeli, 500 Türk Lirasıdır.
0212 945 24 23.